Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bu dersimizde Allah nasip ederse sizinle çok faziletli bir duayı öğreneceğiz. İnşallah işleyeceğiz bir ders bu dersimizde. Ee, zenginlik duası diye dua kitaplarında geçiyor. Kısa zamanda helal yollardan bolluk ve bereket görmek için inşallah bu duaları okuyabiliriz. Hatta ben birkaç tane dua bu dersimizde paylaşacağım sizlerle. Siz sevgili kardeşlerim hangisini okumayı arzu ederseniz, hangisi size uygun gelirse o duayı kardeşlerim siz okuyabilirsiniz inşallah. Ee, mesela dualardan öğreteceğimiz duaların bir tanesi hakkında kaynaklarda şey geçiyor. Diyor ki e, bu duayı diyor Kral Karun okumuş. Birçok kimse diyor bunu bilmez. İşte bu dualar, yani Rabbimizin hazinesi bol. Allah Teala ben istediğime veririm diyor. Rabbimizin e, o rızasını, o fazlu keremini, o ihsanını celbetmek lazım. Anlıyor musun? Çekmek lazım. Bu da neyle olacak? Dua ile olacak hocam. Allah'a dua edip yalnız ondan medet umarak, inanarak, itikad ederek samimi bir şekilde okunması tavsiye ediliyor bu duaların. Bunları biz bu şekilde okursak Allah'ın izniyle kardeşlerim dualarımızı Allah vaadi var ya, ayet Kur'an-ı Kerim'de diyor ki ud'uni istecib lekum. Bana dua edin, ben de sizin duanızı kabul edeyim. Rabbimiz buyuruyor ki Celle Celaluhu Celle Şanu Kul ma ya'be'u bikum Rabbi levla duaukum. Ey Habibim Ahmet ve Resulüm ya Muhammed, kullarıma söyle de ki duanız olmasa Allah sizin neyinize kıymet versin? Öyle değil mi? Şimdi birçoğumuz şeyi merak ediyoruz. Böyle kısa zamanda e, kabul olacak, Allah Teala'nın böyle kabul ettiği, e, Allah dostlarının, peygamberimizin okuduğu dualardan, Kur'an'daki ayetlerden falan ve tesirli güzel dualardan bilsem de onlarla Rabbime yalvarsam. Doğru mu? Şimdi tabii haram yollardan haksız kazanç sağlayan ya da mazlumun hakkına göz koyan kimselerin elde edeceği paranın o kişi için er ya da geç hayırsızlık getireceği şüphesizdir.
En hayırlı kazanç alın teriyle, tırnakları kazıyarak elde edilen maddiyat, yani helal kazançtır. Yüce Allah Celle Celaluhu'nun kelamını içeren Kur'an-ı Kerim'de şöyle zikredilir. Doğrusu insan için kendi çalışmasından, yani e, gayretinin neticesinden başka bir şey yoktur diyor. E şu dünya imtihan dünyası hacılar. Doğru mu? Kimi malıyla, mülküyle, kimi sağlığıyla, kimi evladıyla sınanarak ondan sonra durumuna bakmak ister. Sıkıntı ve dertler karşısında isyan etmeyip tevekküle sarılan ihlaslı kulların sabretmeleri karşısında mükafatları düşünenler için ibret vericidir. Yalnızca Allah'tan medet umarak yardım beklemek bir Müslümana yakışan en güzel hareketlerdendir. Elbette elden bir şey geliyorsa onu yaparak duaya sarılmak en güzeli. Hani görevlerini gereği gibi yerine getiren bir Müslüman maddi manevi ihsanlara mazhar olur. İşte bu yüzden Allah'tan murad edeceğimiz şeyler ne olursa olsun ilk önce kendi üzerimize düşen şeyleri yerine getirmeliyiz. Sonra sonrası takdir ilahi. Anladınız mı? Şimdi Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var, diyor ki eğer şükrederseniz size olan nimetimi artırırım. Zikrederseniz, şükrederseniz ben diyor size olan nimetimi artırırım. Mesela hocam öyle bir e, dua var ki Kur'an-ı Kerim'de sure Vakıa suresi. Yani bence bence değil, dua kaynaklarının hepsinde bu en üstte. Zenginlik ve rızık bereketi için okunabilecek duaların en başında gelir ya. Diyor ki hadis-i şerif, her gece Vakıa suresini tilavet eden kimseye ebediyen fakirlik isabet etmez. Kaç sayfa biliyor musun? Bir buçuk, iki buçuk, üç sayfa. Ya bir sayfayı beş dakikada okusan on beş dakikanı alır. Bir sayfayı iki dakikada okusan altı dakikanı alır. Bir dua söyleyeyim size hocam. Ya Latif, Ya Hafiz, Ya Hakim, Ya Vekil, Ya Allah, La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. Bak bu dua var ya, deniliyor ki Kral Karun'un okuduğu duadır. Ve birçok insan bu isimlerle bir şifredir bu diyor. Birçok insan bunu bilmez. Bak bu duayı hocam okuyun. Allah nasip ederse inşallah bana da dua edersiniz.
Bu duayı okuyanlar maddi manevi zenginlik gördüler hocam. Bu duaya sarılanlar güzel kapıların açıldığına şahit oldular. Dua neydi? Ya Latifu ya Hafiz, Ya Hakimu ya Vekil, Ya Allah, La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. Ya Latifu ya Hafiz, Ya Hakimu ya Vekil, Ya Allah, La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. Bak bir tane daha dua söyleyeyim size. Kur'an'da geçiyor bu. Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın Kur'an'da geçen zenginlik duası diye <clears throat> e, ifade ediliyor. Sevgili kardeşlerim. E, Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi evzi'ni en eşkura ni'metekelleti en'amte aleyye ve ala valideyye ve en a'mele salihan terdahu ve edkhilni bi rahmetik برحمتك في عبادك الصالحين. Bir tane daha söyleyeyim. Rabbi ğfirli ve hebli mulken la yenbaghi li ahadin min ba'di İnneke entel vehhab. Manasını biliyor musun? Bomba. Diyor ki Rabbi gfirli, Allah'ım beni affet. Ve hebli mulken la yenbaghi li ahadin min ba'di inneke entel vehhab. Ya Rabbi ya Resulallah. Bakar mısın? Diyor ki Rabbim beni affet. Bana benden sonra kimseye layık olmayacak bir mülk, bir hükümranlık bahşet. Şüphesiz sen çok bahşedicisin ya Rabbi.
Ama bunu inanarak okuyacaksın. Peygamberimiz diyor ki eğer siz Allah'a bak bak gereği gibi diyor güvenseydiniz Allah-u Teala kuşları doyurduğu gibi sizi de rızıklandırırdı. Kuşlar sabahleyin kursakları boş olarak çıktıkları yuvalarından akşam oraya doymuş olarak dönerler. Nokta. Allah yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.